Hepinize yeniden merhaba kankalar. Bugün sizlerle birlikte oyunumuza devam ediyoruz. Bugün Minecraft Part ikideyiz. Karakterimiz Steve ile beraber oyuna devam ediyoruz. Kankalar haritasında kalmıştık. Kankalar haritasına devam ediyoruz. Ve şöyle ya. Şöyle devam diyoruz. Şöyle yüksek bir yere geçtim. Serime devam ettireceğiz. Hiç adımız kalmamış üstümüzde kesin gece. Vay değilmiş. Uhu, odun kıralım. Hadi odun kıralım. Yani işte. Hadi odun kıralım. Nereden? Ben burayı şarkıyla hızlandırsam mı acaba? Yani işte hızlandırayım mı? Hızlandırayım. Hayır, hızlandıramam ki. Şarkı gitmiş. Koş koş. Koyun keseyim bir tane bari. Koyun gel buraya. Ben seni gözüme kestirdim. Sen güzel bir koyunsun. Şimdi eve kaçma vakti. Yoksa zombiler tıkıs kıs kıs. Aa, nereye çıktım ben az önce? Oha, yürü bırak lan. Kapıdan da giremiyoruz ya. Eve mum ışığı lazım. Ay. Bunu da yapabileceklerimizden dört. Bu kadar stil, kılıç. Ondan sonra balta, kazma ve yine balta diğeri. <gasps> Allah Allah Allah. Ya. Biraz daha kapı yaptım onun yerine. Ya neyse. Şurada stick düşmüş. Onları alalım.
Ağaçların dibinde gezdik mi? Stick vermişler. Stick ağacı onlar. Stick. Çubuk ağacı. Şimdi ben burayı ayarlayayım. Envanter açık. Seni, seni, seni. Allah. Karıştı iyice. Seni, seni de, seni de, seni buraya, seni buraya, seni buraya. Balta, baltalar elimizde. Koyun gördüm ben orada. Onu kesmeden yatak yapamam. Komik. Ulan, ulan. Sen geçen gün bizim yeğeni öldürmüşsün. Şimdi de ben seni öldüreceğim. Nasıl kandırdım ama. Koş lan koş. Karakter koşmuyor. Beş tarafın arkasında. Uhu. Evimizi yanına hemen gidelim. Gece oluyor. Yatağımı yapmak için odun lazım. Şurada hemen bir iki tane odun kırayım. Tamam, yeterli bu kadar. Eve koş, eve, eve koş, eve. Hadi lan. Gece olacak. Vın, vın, Heh, kapadım. Şimdi güzelce yatak yapabiliriz. Ve serinin başlarında yatak yapmayı çok seviyorum ya. Şurada bir şey mi var? Aa, çok karanlık oldu. Neyse. Ben yatağı ben şuraya koyup uyuyayım da. Sabah olsun, güzel bir yer bulacağım ona. Dışarıda olmaz. Creeper falan gelir patlatır spawn yerimizi. Spawn yerimizi anlamış olduk. Tepeyi biraz daha yükselteceğiz.
Ve şu kadar kısmını yükselteceğiz. Hatta böyle koyacağız. Yükseldik. Uhu. Oha sekiyor. Uhu, çok güzel bir şey. Ben yukarı çıkayım iki dakikacıkta. Ama sağlıklı yaşadığınızı duyabiliyorum. Ya, bunlar kaldı. Bunlarla da kapatmayı hiç sevmiyorum. Bari üstünüze güzel bir desen yapayım da. Oldu. Ne saçmalıyorum artık ya. <laughs> Video kaç dakika oldu? yedi dakika olmuş. Birazdan videonun sonuna geleceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.